Herkese selamlar dostlar. Bu gece sizlerle on numara beş yıldız bir soru çözeceğiz. Bence gayet kaliteli ve sınavda çıkabilir yani. Neden çıkmasın? Sorumuz Aydın Yayınları'nın matematik denemesinden gelecek. Bence videoyu durdurup kesinlikle siz bir çözmeye çalışın. Hemen soru çözümüne geçelim. Burada üçgenimizi tanıtan ufak bir paragraf vermiş. Sonrasında diyor ki A B C üçgeni, birinci öncülü inceliyorum. A B etrafında üç yüz altmış derece dönerse oluşan cismin hacminin sayısal değeri V bir'dir diyor. Şimdi arkadaşlar A B sabit kalacak şekilde düşünürsek biz bunu ve hatta A B'yi bir çubuk olarak düşünürsek. B noktasının yeri değişir mi? Hayır, değişmez. C noktası böyle bir e, çember çizecek. Sonrasında te, tabii ki üçgende beraber döndüğü için aslında şöyle düşünebilir miyiz biz? Hani bir koni biçiminde düşünebilir miyiz? Bu döndüğü noktalar gibi düşünürsek, aynı zamanda mesela şöyle buraya da geldiğini düşünürsek, çok güzel çizemedim ama bir koni oluşmuş gibi düşünebiliriz değil mi? Keşke güzel çizseydim. Böyle çizsem güzel olur mu acaba? Evet, yine rezillikler, rezillikler. Demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. A B etrafında döndüğü zaman burasında üç yüz altmış derece dönüyor. Bir koni elde etmiş oluruz. Peki ben V bir hesaplayabilmek için koninin formülünü bilmem gerekiyor. Koninin formülü neydi? Koni diyelim. bir bölü üç pi r kare h'tı değil mi? Şimdi R'miz ne, R'miz ne olacak? A olacak ve uzunluğumuz yani h'ımız ne olacak? C olacak. O zaman ben V bir yazacak olur, yazacak olursam nasıl yazarım? bir bölü üç pi çarpı R'miz neydi? A'ydı yani A kare. H'ımız neydi? C'ydi. V bir buymuş. Şimdi bunu bir silelim. Sildik. Ve şimdi ikinci öncülümü okuyayım. B C etrafında üç yüz altmış derece dönerse oluşan cismin hacminin sayısal değeri V iki oluyormuş. Şimdi B C etrafında dönecek değil mi? O zaman ben B C'yi sabit kabul etmek istiyorum. Şimdi ben bunu güzel çizeyim. O yüzden videoyu durduracağım. B C etrafında üç yüz altmış derece dönerse aynı şekilde farklı bir koni elde etmiş oluruz. Ve bize de diyor ki ben döndürdüm. Daha iyi anlaşılır olması için güzelce çizmeye çalıştım. Umarım anlaşılır olur burası. Buna da V iki diyelim. Peki V ikiye incelediğimiz zaman ne olacak şimdi? Öncelikle bir bölü üçümüzü ekleyelim. Bunu zaten nereden geliyor? Koniden geliyor. Aynı zamanda pi. Şimdi R'mize bakalım. Bizim R'miz bu ikinci öncülde ne olacak? C olacak. O yüzden C kare. Ve bizim uzunluğumuz ne olacak? A birim yani A olacak. V bir ve V ikiyi bulduk. Buna göre diyor V bir eksi V iki çarpı A artı C çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burayı hemen şu şekilde açıklayalım. V bir eksi V iki yazabilmek için ben burayı paranteze almak istiyorum. Çünkü birçok ortak eleman var. O yüzden bir bölü üç pi C A biçiminde ortak elemanların parantezini aldım. A eksi C oldu. Ve bize de diyor ki A artı C ile bu ifadeyi çarpın. Ben bu ifade zaten burası bize tanıdık geldi değil mi?
Ne gelecek? A kare eksi C kare gelir. Ve bizim elimizde ne var? bir bölü üç pi C A var. Bize bunu soruyor. Şıklara baktığımız zaman burada trigonometriyi kullanmamızı istiyor. O zaman biz de trigonometrik değerleri yazarak bir adım atalım. Şimdi arkadaşlar burada kosinüs alfayı, yani öncelikle sinüs alfayı yazacak olursam sinüs alfa nedir? Sinüs alfanın değeri c bölü ikidir. Aynı zamanda kosinüs alfayı yazacak olursam kosinüs, kosinüs alfa değeri nedir? A bölü ikidir. Ben A değerini ve C değerini yalnız bırakacak olursam, içler dışlar çarpımı yapacak olursam buradaki iki buraya gelir. Buradaki iki de buraya gelir. Bunları silelim. Yani C değerim iki çarpı sin alfa, A değerim iki çarpı kos alfa oldu. Peki ben bu değerleri artık yerine yazabilir miyim? Elbette yazabilirim. Buraya yazıyorum. bir bölü üç. Hatta artık pi bölü üç yazayım bir bölü üç yerine. C'miz neydi bizim? iki sin alfa. iki sin alfa. A'mız neydi bizim? iki kos alfa. iki kos alfa. Ve A kare eksi C kare. A kareyi de nasıl yazacağım? dört kos kare alfa eksi sonrasında iki sin alfanın da karesini alacak olursam dört sin kare alfa olur. Şimdi ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum burada. Arkadaşlar biz şunu biliyoruz değil mi? iki sin alfa çarpı kos alfa yazdığım zaman ben ne elde ederim? Sin iki alfa elde ederim. Aynı zamanda kos kare alfa eksi sin kare alfa eşittir nedir? Kos iki alfadır. Bunları kullanarak buradaki denklemden bir şeyler elde etmek istiyorum. Şimdi ben burayı dört parantezine alırsam ne elde ederim? Kos kare alfa yazamadım. Eksi sin kare alfa değil mi? Sin kare alfa. Peki ne dedik az önce? Biz buranın kos iki alfa olduğunu biliyoruz. Ne oldu? O zaman dört kos iki alfa oldu. Peki şurayı da düzenleyecek olursam burayı nasıl düzenleyeceğim? Normal şartlarda dört çarpı sin alfa çarpı kos alfa değil mi burası? Ben bunu şuradaki dördü iki çarpı iki olarak düşünürsem, alfa çarpı kos alfa olarak düşünürsem şuradaki değer bana neyi verecek? Sin iki alfayı verecek. Sin iki alfa. Başında ne var? Çarpı iki var. Şimdi ifadenin hepsini bir düzenleyelim, tamam mı? Ne kaldı elimizde? Pi bölü üç kaldı. sekiz çarpı sin iki alfa çarpı kos iki alfa kaldı. Şimdi burada bir hareket daha yapacağım. Arkadaşlar sekizi ben dört çarpı iki diye parçalayacak olursam buradaki sin iki alfa çarpı kos iki alfayı da şu şekilde düşünebilirsem, mesela şunu parçaladığımı düşünelim. Buraya da ikiyi koyacak olursam şuradaki ifade bana neyi verecek?
Altını çizdiğim ifade de bana neyi verir? Sinüs dört alfayı vermez mi? Evet verir. Ne yaptım? Aynısını yaptım aslında buradaki işlemde. Elimde ne? Artık soru bitti zaten. Buradan şıklara gideceğiz. Peki soruyu son olarak düzenleyelim. dört pi bölü üç kalır. dört nereden geldi? sekizin çarpanından geldi. Ve ne kaldı geriye? Sin dört alfa. Bence soru on numaraydı. Cevabımız buradan nerede gelecek? Heh, B seçeneği. Cevabımız B seçeneğiydi. Bence gayet güzel, sağlıklı, hoş bir soruydu. Umarım siz de beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.